Kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün inekleri uçuracağım arkadaşlar. İnek ve domuzu uçuracağım arkadaşlar. Burada şimdi göreceksiniz. Şuradan ineğimizi alalım arkadaşlar. İnek ben daha önce koydum. Nasıl? Bir saniye. Tamam arkadaşlar. Şimdi inekleri buraya koyuyoruz. Şimdi biraz domuz alalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi burada bayağı bir izdiham yaşanacak. Evet, şimdi suyumuzu koyduk. Arkadaşlar izliyoruz şimdi. Uuu. Çok eğlenceli arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.